Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten herkese selamlar. Bugün Aslan yeğenimle Tesla çekmeye geldik. Çek. U F O gören masum köylü. Koçum benim. Bir Cybertruck, Cyber neydi? Cybertruck, Cybertruck deneyelim dedik.
Cybertruck. Şu lastiklere bak.
<laughs>
Çok enteresan bir araba.
Bir lotu çeksene komple Tesla'lar, Meslalar.
Her yer Tesla dolu.
Cybertruck'lar orada. Evet. Bunlar zannediyorum Model Y'ler Türkiye'ye bayağı bir geldi bunlardan. Burada da kıyamet gibi var. Jantlar mantlar iyi duruyor ha. Hankook lastikli. Burada en çok şu rengi gitmiş herhalde. Bu da Model üç Türkiye'de yok ama benim en çok sevdiğim Tesla bu aslında ya. En tatlısı bu. Çok havalı duruyor abi. Model Y bak, bu da karası. Bu da beyazı. Bu da siyah. Bu da grisi. Gidiyor. Bence en güzeli bunlar. Çok spor duruyor bunlar. Benim hoşuma gidiyor. Bak bu da bunun kış tasarımı. Çok tatlı abi. Ama bak bu sonsuzluk işareti var ya. Bu demek ki en güçlüsü. Kaç beygir oluyor bunlar? Bir de işin bok tarafı. Ben hayatımda hiç elektrikli de kullanmadım ha. Hiç anlamam bu işlerden. Ama çok tatlı değil mi baba ya? Vallahi billahi. Model üç abi. Türkiye'ye gelse yemin ediyorum ondan çok satar. Ha bak bu eski Model Y de. Ha. Aha bu yeni Model Y. O arkadaki de yeni Model üç. Ön tasarım böyle. Mis gibi. Beyazı da pek tatlıymış ya.
Evet arkadaşlar, Cybertruck'ımız geldi. Deneme sürüşüne hazır. Bu nasıl açılıyor? Oh, okey. Şurada, şuradaki düğmeye basıp açılıyormuş arkadaşlar.
Vallahi.
Çok enteresan bir şey.
Ha bir şey de var burada. Bunu koyduk buraya.
Sunroof'u böyle. Arka koltuklar. Çok enteresan. Görüş açısı çok değişik.
Ya oğlum onun direksiyonu nereden kalkıyor?
Bildiğin uzay mekiği.
Lan çalıştı direkt. Aa.
Ha, şöyle vitesi buradan ileri atıyoruz.
Şurada arkadaşlar.
Geri çek, çok yakın giriyorum bebeğim. Ne oluyor oğlum lan? Ananı. Direksiyona baksana. <laughs> Çok komik lan bunun direksiyonu. Çok ileride ya, ben bu kadar şeyde süremem ki. Oha. Bu ne lan? Sana bir <laughs> söyleyeyim mi? Araba böyle sanki fırlayacak, uçacak gibi duruyor.
Lütfen kemerimizi bağlayalım.
Oo, doğru söylüyorum. Ben diyorum niye gitmiyor bu ya? Fren yapıyor.
Evet.
Sen de tak bir zahmet.
Doğru.
Dımbıl. Bize diyorsun kendini takmıyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunun direksiyonu dokunu dokunmaz tekerler acayip dönüyor ha. Böyle az bir şey döndürüyorsun, çok hızlı bir şekilde dönüyor. Bu ne la? Ama bu nasıl araba la? Şarjı iyiydi değil mi?
Ay, arabanın şarjı yetmiş altıymış. Aman.
Ananı sikeyim. Ya küfür ettim de yapacak bir şey yok oğlum. Bu nasıl bir şey la? Ama bunun şeyi falan vardır büyük ihtimal. Ben sana diyeyim mi? Bu yok yok hız limitten ziyade böyle bir besleme mesleme yapıyorlar ya.
Hız limitli.
Bu elektrikler de şey var. Reşarj yapıyor ya böyle.
Ha.
Geri dönüştürülebilir falan.
Evet, evet.
Baksana abi, yanımızdan araba geçiyor, hepsini gösteriyor.
Aynen şurada arkadaşlar reklam Spotify var.
Spotify mı? Bunlardan bir tane böyle dümenden bir deneyek mi lan bir sesimiz?
Aç orada. Şu an açılıyor, gösteriyor. Tamam mı?
Loading error ne abi?
Hı.
Ses sistemi merak ediyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi böyle şey gibi sürüyorsun ya. Tır gibi bir sürüşü var. Oo, ses sistemi bayağı iyi değil mi lan? Oha. Çok iyi.
Kapatalım da telif yeme.
Kapat kapat, telif yemeyek anasını satayım.
Ama çok güzel ses sistemi.
Oğlum nasıl gidiyor lan bu? Allah çarpsın var ya, gaza basmaya korkuyorum ha. Üç buçuğa kadar mı vakit verdiler?
Aynen.
İyiymiş. Bu çok elektronik bir araba ya. Konfor monfor o biçim ya.
Şurada çok fazla şey alanı var, ayak alanı.
Ya gıcıklığı nerede biliyor musun? Şu şeyi falan çözemedim ben ya. Şu geri besleme meri beslemeyi biraz nerede?
Burada bir sürü şey var, yazı falan var. Bir de karışık böyle.
Şimdi bir dakika abi. Otopilotlar mı? Ya böyle araba mı olur oğlum ya?
Otopilot.
Vitese takacağım, basacaksın gidecek, basacaksın duracak baba ya. Şuna bak ya. Sanki uçak. Baksana abi, inanılmaz bir şey yapmışlar.
Kokpit şeyi gibi <laughs> böyle.
Yo o değil ya. Sen anlamadın benim demek istediğimi. Dynamic Sport'ta abi. Sport almışız.
Bizden önceki sporu almış.
Geri zekalı herif ya. Sport ne oğlum ya? Dümdüz.
Sakin, relax, aynen.
Allah Allah.
Direksiyon şey yok ya. Direksiyonu böyle ha baksana şimdi oldu be.
E şimdi sanki biraz daha rahatladı.
Oğlum direksiyon diye bir şey yok anasını satayım. Bu bir şey.
Bu arada ışıkları da gösteriyor, yeşil kırmızı.
Her şeyi gösteriyor da direksiyona baksana. Az bir şey yapıyorum. Tak tak böyle çeviriyor. Bir manevra yok direksiyonda. Şey gibi. Ee, ne diyorlar o? Atari oynuyorsunuz ya.
Aynen.
PlayStation'ın şeyi gibi. Her yerde
Şu an sanki biraz daha değişik hissettirdi arabada. Daha rahatladı böyle.
biraz daha şey oldu abi.
Aynen. Daha güzel oldu böyle.
Acayip yığılıyor böyle. Gazdan çektiğin zaman ayağını. Bir ben bilmiyorum ya, sevemedim. Bu nedir kardeşim ya? Bu charging marzing yetmiş beş.
Burada.
Super Charging Schedule. Dur bir dakika abi. Power Fit. Dinamik konfortu aldık. Yumuşacık oldu anasını satayım.
Bir sürü şeyi var, modu var. Farklı farklı şeyleri açıp kapayabiliyorsunuz.
Sinyal nerede la bunu? Ama ben nereden atacağım sinyali? Ha buradan babanın ağzına tükürüyor.
O şey de var, yan kamera da var. Yani artık yeni modellerin çoğunda var Amerika'da ama. Arkayı da gösteriyor yan kamera.
Ha, sinyal buradaymış. Adam bize göstermedi ki kardeşim ya.
Çok rahatlar ya.
Vallahi araba da çok rahat ha. Yani şu arkayı markayı çek oğlum. Ses mes sistemleri güzel. Camlar mamlar.
Sunroof bayağı büyük. Arka bagajı da büyük bayağı.
Sessiz. Oğlum ses mes hiçbir şey yok.
Aynen.
Acayip bir araba ya.
Koltuk da güzel, rahat.
Cybertruck. Konforlu bir araba ha, ben sana söyleyeyim ya.
Şurayı açalım bir.
Aç bakayım.
Burası böyle arkadaşlar. Bildiğiniz normal araba şeyi gibi. Bir şey düşürdük. Burada içeceğinizi koymak için falan.
Vallahi bayağı gidiyor. Otopilot, lock, light, seat.
Burası burası açılmıyor galiba.
Koltuk soğutmaları.
Şeyi yok.
Koltuk soğutmalarını biraz kullandım ha. Tamam. Koltuğun soğutmasını biraz fazla açak. Yandık kardeşim ya. Trips, Wi-Fi, Bluetooth, safety, güvenlik, güvenlik. Bak. Şunu hiç sevmedim. Ayağını çekince nasıl böyle şey yapıyor ya. Delitti beni ya.
Bir anda durduruyor.
Abi baksana gazdan çekiyorum. Araba kendi neredeyse duruyor ya.
Güvenlik.
Adını unuttum oğlum onun ya. Bir şey diyorlardı ona da. Vallahi. Sana bir şey söyleyeyim, bunun eğitimini vermeleri lazım kardeşim ya. Bu nasıl bir araba la? elli bin tane dümen var kardeş ya. Şuradan yukarı mı gidelim? Kameralar falan muazzam ama ben sana diyeyim.
Aynen.
Şu sinyal hoşuma gitti, ben sana söyleyeyim.
Kalitesi de iyi kamera.
Sinyaller hoşuma gitti. O bizden öncekiler sport modu almış da kullanmış. Vallahi baba yani araba konfor muazzam. Ses sistemi harika. Gidiş midiş, süspansiyonlar, her şey on numara beş yıldız baba.
Güvenliği falan da çok iyi.
Ama işte dedim ya, her şey burada, hiçbir şey yok. Bir direksiyon var, bir tablet var. Hayvan gibi bir tablet var. Bütün her şey burada dönüyor. Vallahi şeyi anlamadım. Yani buna bir şey lazım. Dinamik, minamik. Lan ne bunlar? Akselerasyon.
Şu an şeyde sakin modda, hızlanma.
Akselerasyon ne? Onu demiyorum. Akselerasyon, hızlanma, chill modda sakin.
Aynen. Evet.
Right handling, relaxed konforlar.
Aynen.
Preferred height, ağırlık higher'da.
Evet.
Slipper.
Kaygan yüzey falan var.
Denge, apply brakes when, ha, rejenerasyon. Kapat şu rejenerasyonu. Bak, gene aynı. Anlamadım ki anasını satayım ya.
Burada şey diyor, süspansiyonu düşürüyor diyor par yani farklı bir şey.
Anladım.
Enteresan.
Şuradan adam koltuğu çok mu şey yapmış? Koltuğu sevemedim. Ha. Abi adam var ya, tam kullanan tam bir rahatsızmış ya. Benden önceki. Şunlar falan acayip güzel ha.
Şu aynalar da
Baksana böyle. Çok keyifli ha.
böyle enteresan bir,
Vallahi billahi ya.
çok çok böyle çok aynı dikiz aynası böyle.
Bak şimdi şimdi sportu aldım anasını satayım.
Şurada da custom var.
Abi.
İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Aynen makina alet lanet ya. Hoşuma gitti.
Camlar da bildiğiniz normal aynı.
Dayı Tesla'yı sevdi. Koltuklar falan acayip rahat.
Bu arada Tesla'ya ilk kez binip deneyişimiz.
Oğlum biraz ayağımı yanlışlıkla gaz pedalına <laughs> dokundurdum, bir anda fırlıyor ya. O çok kötü o ya.
Çok hızlı gidiyor. Sıfır yüzü ne kadar da yapıyor?
Bilmiyorum ki bunlar şeyine göre değil.
üç falan herhalde. Bir anda hızlı vallahi.
Oğlum böyle bir şey, böyle bir gitme yok lan. Bak yemin ediyorum böyle bir hızlanma yok ha. Üf. Tamam da sen bunu aldın. Burada nerede şey yapacaksın? Amerika'da her yerde elli beş lan hız limiti. Nerede kullanacaksın ki? Polis ensende. elli beşi geçtin mi de adam senin depene iniyor. elli beş derken mil, elli beş mil hız sınırı. Böyle hızlı mızlı gidiyorlar da hemen polis cezaları ara burada. Çek biraz da manzaramızı çek. Bu herhalde silecekler falan kendi kendine çalışıyor ya. Burada yazıyor, tuşlar varmış.
Şey camı da çok büyük.
Abi bu araba gerçekten başarılı. Ben sevdim ya. Vallahi çok güzelmiş ha. Elon Baba yapmış abi arabayı. Buradan Acura'ya selam olsun. Geçiyoruz. <laughs> Vallahi Elon babaya selam olsun buradan. Senin oğlum lan nasıl bir şey lan bu? Şu <clears throat> Nesconset Highway'e bir çıkalım bakalım, orada bir elli beşe kadar hızlanalım, şöyle bir hızlı gidelim. <laughs> elli beş yapalım orada. Top speedler, mop speedler, akselerasyonlar yaparız da işte Amerika'dayız baba. Burada cezaları ağır, öyle kafamıza göre yapamıyoruz o işleri. Allah etmeye geçen bir gaflete düştük. Connecticut'tan New York'a doğru gelirken yanıldık, yenildik. Ayağımızdan gaza basmışık. Bir baktım seksen iki. Tak ensemde intercopter. Polis intercopter yakaladı beni. Vallahi bin beş yüz dolar mı ödedim la toplam? Bir daha dedi yakalarsam hapse atarım dedi. bin beş yüz dolara yakın para ödedim. Sıkıntılı abi burada. Allah muhafaza. Bu otopilot nasıl çalışıyor acaba? Buradan böyle otopilot dedin, bu nereden çalışıyor? Hurry, chill.
Bu şu an şey, otopilotta şeyde diyor, sadece kendin kullanıyorsun diyor herhalde. Öyle seçiliyor ama bunda var mı bilmiyorum bu mod.
Ha tamam. Ya onu söylemek lazım buradan da. Gerek de yok ama ne yapacağız otopilotu boş ver ya.
Aynen, araba dediğin kendin süreceksin.
Vallahi ben
Şurada navigasyonu bir açalım, bir gösterelim. Aa, aynısıymış zaten.
aynı navigasyon falan güzel. Klimalar, milimalar, telefon, telefon, YouTube bilmem ne.
Telefon, Spotify. Şurada da YouTube var.
Sporttaymış zaten. Abi direksiyonu var ya, böyle milim oynatıyorsun. Araba herhalde şeyleri, bunda bir mil falan yok herhalde. Ananı sikeyim. Bak.
Çok hızlanıyor. Çok, bu ne ya?
Oğlum böyle bir hızlanma yok ya. Böyle bir hızlanma yok ya.
Bir an uçak kalkıyor ya böyle, onun gibi oluyor. Bir an arkaya yapışıyorsun, kafan yapışıyor.
Vallahi ya. Bak bıraksan kendi duruyor neredeyse. Ben bu rejenerasyon hikayesini çok çözemedim. Onu da Cemil izler. Hayatımda ilk defa elektrikli araba kullanıyorum. Tesla'yı ilk defa biniyorum. Çünkü merak bile etmiyordum yani. Ama hakikaten çok güzel arabaymış ya. Müthiş bir şeymiş.
Ön yargılı olmamak gerekiyor arkadaşlar.
Yani vallahi billahi ya.
Bir de bu araba altmış bin dolardan başlıyor. altmış iki bin dolardan.
Bu empulü müydü lan?
Bu en fullü galiba. Bu yüz sekiz bin mi öyle bir şey.
yüz yedi bin.
Cyberbeast diye geçiyor.
Ama burada şey lan bir de onlar. Burada vergi yok, bir şey, şey faiz yok, bir şey yok oğlum.
Tesla'yı bir de aynen ucuz faizle veriyorlar. Yani sıfır neredeyse. O yüzden ya yetmiş bine kapatırsınız en iyi araba, şey en ucuz şekilde. Bütün arabaları gösteriyor zaten.
Polis emmi. Şu polis mi lan bu? Geri vitesi aldık şimdi. Kameralar üç yüz altmış.
Arkadaşlar geri vitesi aldık şimdi. Yani efsane bir şey. Her yerde kamera var.
Evet. Böyle yanaştık.
Düzgün park ettik. Aynen. Arkadaşlar şimdi arabanın içini göstereceğim size. Şuradan tuşa basıp açılıyor. Arkası böyle. Şurada dokunmatik şeyi var, ekranı var yine. Ee, power fanı açmak için falan. Enteresan bir teknolojik zaten. Arkadaşlar bir de size şimdi ön, ön bagajı da böyle. Küçücük bir şey böyle. Burada Cybertruck yazısı var. Burada e, şey yapmak için herhalde. E, su koymak için silecekleri. Buradan da kapanıyor buraya basınca. Aynen böyle otomatik kapandı.
Direksiyon tasarımı bir garip. Böyle uçak şeyi gibi yapmışlar. Arka tekerlerle ön tekerler beraber dönüyor. Dönüş çapı çok fazla. Direksiyona böyle hafif müdahale ettiğin zaman inanılmaz böyle şey yapıyor. Süratle de alakalıdır herhalde bu sertleşiyor şu. Baksana kameralar mameralar da çok güzel açık, her şey dört dörtlük. Araç güzel. Konfor muazzam. Yani müthiş bir konforu var arabanın. Zaten bu ses de inanılmaz mutlu ediyor. Sanki uçağın kalkması durması gibi böyle bir acayip sesi var. Koltuk konforu iyi, soğutmalar müthiş çalışıyor. Bak şurada çukurlara falan böyle bir düşeyim. Yok abi, arabada konfor o biçim ya. Şey yapmana gerek yok ha. Frene <laughs> basmana gerek yok. Yani gazdan çekince araba zaten duruyor. O da çok iyi. Dayı bu arabayı sevdi ya. Vallahi hoşuma gitti. Ha yüz bin dolara bu arabayı alır mıyım? Yani elektrikli bir araba bilmiyorum ya. Orada biraz malzeme kalitesi falan da böyle iyi gibi ama bilmiyorum ya, anlamadım yani. Adam yapmış ama ya, çok fütüristik bir tasarımı var. Kameralar harika, araba harika, otonom sürüşü falan çok süper her şey. Her şey güzel. Bence iyi bir araba. Tesla güzel araba yapıyor ya. Bu elektriklerin number one abi elektriklerde. üçtür, S'tir, seksidir, Cybertruck'tır. Hepsi güzel. Şuna baksana abi de bak. Bak. Tur yok direksiyon. Hemen dönüyor lan. Yapıştırıyorum. Sport moda mı alayım bir de? Şu ışıklarda sport modda kaldırayım arabayı. Ne diyorsun?
Vallahi var ya, Elon Baba ışınlanmayı bulmuş. Ben sana söyleyeyim yani. Şuradan elli beşe kadar yapıştırırım. elli altı yapmam, haberin olsun. Bak, ayağımı gazdan çekiyorum. Araba duruyor babala. Vallahi billah duruyor. Şurada ışınlanmayı bulacağız bak şurada. Lan biraz git la. Oh, telif yemeyek diye müzik dinlemiyoruz da harbi söylüyorum, ses sistemi müthiş. Bu ne la? Arkada da ekran ekran her şey var. Yiyen. Yani de herkesi yerim diyor. Sıfır yüzde diyor yiyemeyeceğim arkadaş yok diyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Götürelim arabayı, teslim edelim. Yarım saat verdilerdi zaten, iki üç dakikamız falan kaldı. Alet lanet. Ama elektrikli tabi. Ülkemizde çok büyük paralara satılıyor herhalde, bilmiyorum. Burada yetmişten başlıyor, yüz on, en, en babası bu işte, yüz yedi bin dolar mı ne?
Ben de bilmiyorum. Aynen.
Bunu da böyle sıfır faizlerle bilmem nelerle, aylık ödemelerle veriyor ya da kiralama işleri falan var burada, böyle saçma sapan çok ucuz şeyler var. Ya onlar işin içine aldın mıydı burada alabiliyorsun, binebiliyorsun da Türkiye'de biraz zor oluyor o işler.
Peki bunu yetmiş bin dolara alır mısın böyle bir şeyi?
Ben almam ya.
Diğer arabalara
Amerika'da da, Amerika'da da olsam almam yani. Gerek.
diğer arabalara kıyasla peki fiyat performans?
Ya gerek yok yani, ne olur arada ya sürdük, keyfini aldık, tamam bitti gitti. Fiyat performans ya saçma pahalı ya. Bana elektrikler çok dangalakça geliyor ya. Tam çok güzel bir araba yapmış adam. Çok zengin olsam alırım. Aylık on beş yirmi bin dolar gelir, yirmi bin dolar gelirim olsaydı burada Amerika'da e bir tane kapıda alır durur yani, bir tane koyarım yani. Sırf ama şey olsun, görüntü olsun diye. Buna ne indireceğim, bindireceğim.
Aynen. Evet.
Saçma sapan bir şey yani. Yani biraz da burada alanlar da zaten sırf böyle Cybertruck var diye aldılar. Çok da satmıyor zaten. Hani bir kurşun geçirmez bilmem ne falan filan.
Aynen.
Bizim Amerikalılar silah işlerini, milah işlerini seviyorlar ya. Böyle bir havayla aldılar. Güzel mi? Güzel. Gidiyor mu? Gidiyor. Tamam, her, her şey güzel de. Elektrikli ne bileyim.
Arkadaşlar kan kanala abone olup videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın.
O işler
Bizden bugünlük bu kadar.
aynen öyle babalar.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.